Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kıymetli izleyicilerimiz, bu yayınımızda maalesef hepimizi çok çok düşündürecek olan bazı gerçekleri sizlerle paylaşacağım. İngiltere'de yapılan bir çalışmanın neticesi açıklandı. İngiltere'de önümüzdeki 15 yıl içerisinde kanser, demans, kalp yetmezliği, hipertansiyon ve diyabet gibi hastalıklarda %100 oranında artış bekleniyor değerli izleyicilerimiz. Şu an mevcut şartlar içerisinde yaklaşık 4,5 milyon kişi sadece İngiltere'de bu ağır hastalıklarla mücadele ederken bu sayının 2040 yılında en az 9 milyona çıkması bekleniyor. Bununla ilgili olarak da şu anda İngiltere kamuoyunda ciddi bir tartışma durumu söz konusu. Peki Almanya, Fransa, Hollanda, İsveç, İsviçre, Danimarka, Türkiye, Finlandiya, İsveç gibi ülkelerde, Amerika'da, Kanada'da, Avustralya'da, Arabistan'da, Katar'da, yani dünyanın her noktasında mevcut durum farklı mı? Hayır arkadaşlar, İngiltere'de yaşanan bu durumun belki de iki katı bu alarm durumu söz konusu. Hastalıkların artacağı yönünde çok ciddi araştırmalar, bilgiler, doneler var. Peki arkadaşlar, şimdi size çok çok önemli bir soru soracağım. Bu kadar hastalığın artmasının perde arkasında ne var? Geçtiğimiz hafta Amerika Birleşik Devletleri'nin 2 numaralı ismi Başkan Yardımcısı Kamala Harris bir açıklama yaparak dünya nüfusunun azaltılması gerektiğini söyledi. Daha sonra bu skandal açıklamayı yanlış anlaşıldı diye toparlamaya çalıştılar. Bir başkan yardımcısı böylesine önemli bir konuda biz yanlış bir açıklama yaptık demesi tabii ki bize inandırıcı geldi mi? Hayır, gelmedi. Perde arkasında pek çok konu var. Peki bir diğer önemli konu. Şu anda yeryüzünde koronavirüs döneminde bu aşıları yaptıran insanlarda görülen rahatsızlıklarla az önce ifade etmiş olduğum hastalıklar arasında bir bağlantı var mı? Bakın ben bir gazeteciyim, sorguluyorum. Şimdi size Almanya'da koronavirüs aşıları sonrasında insanlarda görülen, en çok görülen rahatsızlıkları tek tek sayacağım. Bakın, yorgunluk, nefes darlığı, öksürük, unutkanlık, mide ve bağırsak rahatsızlıkları, kalp ve damar hastalıkları, özellikle kalp ritim bozukluğu, tansiyon, eklem, göğüs ve kas ağrıları, koku kaybı, konsantrasyon sorunu, ciltte dökülmeler ve saç dökülmeleri değerli izleyicilerimiz en çok görülen rahatsızlıklar. Bunun yanı sıra diyabet hastalarının, şeker hastalarının sayısında arttığı artık açık bir şekilde ortada. Bu hastalıklardan herhangi bir tanesi sizde var mı?
Bu aşıları olduktan sonra saymış olduğum herhangi bir hastalık sizde oluştu mu? Şimdi bilim insanları bilime inanıyor, biz de bilime inanıyoruz. Ancak bir gazeteci olarak, sıradan bir vatandaş olarak biz bunları sorgulamak zorundayız. Almanya'da bugün 500 bin kişi çeşitli sağlık kuruluşlarına başvurarak bu aşılardan sonra vücutlarında az önce saymış olduğum hastalıklardan en az bir tanesinin bulunduğunu ifade etti. Şu an Almanya'da Profesör Doktor Uğur Şahin ve Özlem Türeci hakkında açılmış yüzlerce dava var. Kazanılan bu davalar neticesinde mağdur olduğunu ifade eden, davayı açan, bunu kanıtlayan, kazanan kişilere vücutlarındaki hasar boyutuna göre 150 euro ile 850 euro arasında ömürlerinin sonuna kadar emekli maaşı bağlandı. Yani tazminat ödeniyor arkadaşlar. Her ay bu parayı alıyorlar. Almanya gibi kağıdın küreğin bitmediği, hiçbir şey garanti olmazsa asla bir tek euroyu dahi vermeyecek olan bir devlet bu işe inanmasa bu insanlara emekli maaşı bağlar mı arkadaşlar? Yani tazminat öder mi? Peki bu kadar kamuoyunda konuşulan gerçekler, olaylar varken bu aşıyı üreten Profesör Doktor Uğur Şahin ve onun saz arkadaşı olan Sayın Özlem Türeci nerede? Şimdi İngiltere'deler. İngiltere Sağlık Bakanlığı'yla bir kanser aşısı üzerinde anlaştılar. Geçtiğimiz 2 hafta önce de bu kanser aşısının testleriyle ilgili gerekli izinleri aldılar. İnşallah insanlığa bir faydaları olur. Ancak bunun anlamı şu. Koronavirüs döneminde insanlarda bir hasar oluştu mu? İddialar bu yönde, haberler bu yönde, evet oluştu. Ben doktor değilim, doktorunuza gidin. Bunu söylemek zorunda olduğum için söylüyorum. Uğur Şahin ve Özlem Türeci koronavirüsle ilgili defteri kapattı demek. Önlerine bakıyorlar demek. Geride milyonlarca insanın, dünyada belki de yüz milyonlarca insanın bu sıvılara bağlı olarak vücutlarında çeşitli bir hasarlar oluşmuş olabilir. Olabilir. Hal böyle olunca da çok fazla umurlarında değil. Yine Almanya Sağlık Bakanı'nın bu konuyla ilgili bir yapmış olduğu açıklama var. Almanya Sağlık Bakanı diyor ki bu aşıları üretenler hiçbir şekilde taşın altına ellerini sokmuyorlar. Bütün masrafları, bu tazminatları devlet ödüyor diyor. Ne demek bu? Sıvılarla ilgili olarak ciddi bir sorun var. Biz tazminat ödüyoruz ama bu aşıları üretenler ödemiyor. Para boyutunu geçtik arkadaşlar. Para canı cehenneme, önemli olan sağlık. Her gün bu aşılar çıkmadan önce televizyonlara çıkıp konuşan, benim sıvım şu kadar, aşım şu kadar koruyor diyen, %90 koruyor, %95 koruyor, bilmem ne koruyor diyen Uğur Şahin ve Sayın Özlem Türeci neden ortada bu kadar büyük iddialar varken, bu kadar insan vücutlarında ciddi hasarlar taşıdığını söylerken çıkıp açıklama yapmıyorlar? Bu aşıları ne zamanki devletlere sattılar, paraları aldılar, cebellezi yaptılar, yani ceplerine koydular, ortadan kayboldular arkadaşlar. Ben suçludur demiyorum. Adalet karar verir. Biz mahkeme değiliz. Ama bu puzzle'ın parçalarını birleştirdiğimiz zaman ortaya çok büyük soru işaretleri çıkıyor. Profesör Doktor Uğur Şahin ve Özlem Türeci Haklarında yüzlerce dava açılmışken neden çıkıp bir tek açıklama yapmıyorlar? Bir kişi çıksın bana söylesin. Aşıları satmadan önce her gün televizyonlarda, gazetelere çıkıp boy boy poz veriyordunuz. Şimdi neredesiniz? Nereye gittiniz? Çokoprens almaya mı gittiniz? Neredesiniz? Yeni bir anlaşma yaptılar. Londra'dalar arkadaşlar. Bakalım daha neler göreceğiz arkadaşlar. Bu olayları birleştirince bu koronavirüs dönemindeki, pandemi dönemindeki olayların siz gerçekten bir tesadüf, bir salgın olduğunu, virüs olduğunu düşünüyor musunuz? Çok merak ediyorum. Lütfen bu konuyla ilgili görüşlerinizi videomuzun altındaki yorum bölümüne yazın. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın Türkiye'deki emeklilikle ilgili gelişmeleri çok yakından takip ettiğini biliyoruz. Eğer siz de yurt dışında yaşıyorsanız ve Türkiye'de emekli olmak istiyorsanız, benim de bir garantim olsun, benim de bir emekli maaşım olsun diyorsanız şimdi anlatacaklarımı lütfen sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip ediniz. Çünkü 40 yılda bir ayağınıza gelen çok büyük bir fırsat var. Bu fırsattan istifade etmek için sakın ola ki geç kalmayın. Peki ne yapmanız gerekiyor? Türkiye'de nasıl emekli olacaksınız? Bildiğiniz üzere biz Emekli TV ailesi ve Türkçe Haber ailesi olarak yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın Türkiye'ye gitmeden çok kolay bir şekilde emekli olmaları için uzmanlarımızla birlikte sizlerin bu taleplerini karşılıyoruz. Kıymetli izleyicilerimiz, siz de emekliliğinizle ilgili geleceğinizi garanti altına almak için bir adım atmak istiyorsanız lütfen şimdi anlatacaklarımı sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip ediniz. Bildiğiniz üzere 2019 yılında Türkiye'de bir yasa çıktı. Yurt dışı emeklilikle ilgili olarak. Bu yasa çıktıktan sonra pek çok vatandaşımız ben Türkiye'de emekli olamam diye emeklilik gibi çok çok önemli olan bu defteri kapattılar. Oysa emeklilik herkes için değişen bir durum. Bir kişi 3000 euro ödeyerek devlete emekli de olabiliyor. 5000 euro ödeyerek emekli olan da var, 10 da var, 20 de var, 30 da var. Peki yurt dışında yaşayan ve hiç çalışmasa dahi hanımların Türkiye'de emekli olma hakkı olduğunu biliyor musunuz? Yine değerli izleyicilerimiz, yurt dışında yaşayan ve çocuğu olan hanımefendilerin de Türkiye'de çok kolay bir şekilde emekli olma hakkı olduğunu da biliyor musunuz? Şimdi değerli izleyicilerimiz, pek çok vatandaşımız Ali'den, Veli'den duyduklarıyla emeklilik gibi çok çok önemli bir konunun defterini kapattı. Ama biz artık bu defteri açıyoruz. Dünyanın neresinde yaşıyor olursanız olun. Almanya, Fransa, Hollanda, İsveç, İsviçre, Danimarka, Belçika, Avusturya, Suudi Arabistan, Katar, Japonya, Avustralya, Amerika, aklınıza neresi gelirse gelsin. Eğer yurt dışında yaşıyorsanız sizin de Türkiye'de emekli olma hakkınız var.
Evet, altını çiziyorum. Şimdi ister mavi kartlı olun, ister pembe kartlı olun, ister çifte vatandaş olun, isterseniz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olun. Eğer yurt dışında yaşıyorsanız siz de Türkiye'de emekli maaşı alabilirsiniz. Peki bunun için ne yapmanız gerekiyor? Bunun için Türkiye'ye gitmenize gerek var mı? Hayır, yok. Bunun için yapmanız gereken şey çok basit. Şu anda ekranın altında bir telefon numarası görüyorsunuz. Bu telefon numarası Emekli TV'nin emeklilik danışma hattı. WhatsApp'tan şu anda eğer siz de Türkiye'de emeklilikle ilgili bir adım atmak istiyorsanız, siz de emekliliğinizle ilgili bir müracaat yapmak istiyorsanız, Sosyal Güvenlik Kurumu'na başvuruda bulunmak istiyorsanız, emeklilikle ilgili dilekçe vermek istiyorsanız, emeklilikle ilgili tüm formları doldurup ben doğru bir emeklilik başvurusu yapmak istiyorum diyorsanız hemen bu telefon numarasını telefonunuza kaydedeceksiniz ve WhatsApp'tan şunu yazacaksınız. Ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye mesaj atacaksınız. Bu kadar. Şu anda WhatsApp hattının başında bulunan görevli arkadaşlarımız hemen size cevap verecekler ve geleceğinizi garanti altına almak için ilk adımı atmış olacaksınız. Kıymetli izleyicilerimiz, bugün nerede yaşıyor olursanız olun Türkiye'ye gidiyorum deseniz bir para lazım, iki vakit lazım, üç bu emeklilikle ilgili de bütün işlemlerin nasıl yapılacağını bilmeniz gerekiyor. Şimdi sizin Türkiye'ye gitmenize hiç gerek yok. Şu anda WhatsApp hattından bizim görevli arkadaşlarımızla iletişime geçtiğinizde size bir hesap numarası verecekler. Siz bu hesap numarasına bir kişi sadece 150 euro değerli izleyicilerimiz yatırdığında siz de emeklilik yoluna çıkmış olacaksınız. Ardından değerli izleyicilerimiz bu ödemeyi yaptıktan sonra arkadaşlarımız size bir randevu günü verecek. Evet, randevu günü ve saatinde WhatsApp üzerinden görüntülü bir şekilde uzmanımızla, sosyal güvenlik uzmanımızla görüşeceksiniz. Uzmanımıza durumunuzu ayrıntılı bir şekilde anlatacaksınız. Uzmanımız emekliliğinizle ilgili size bazı sorular soracak. Eğer sizin de sormak istediğiniz sorular varsa onları uzmanımıza soracaksınız. Uzmanımız cevaplayacak ve ardından sizin için çok özel bir çalışma yürütecek ve devlete en az miktarda parayı ödeyerek nasıl yüksek emekli maaşı alacağınızı ve tüm emeklilik şartlarınızı ortaya çıkartacak. Size ikinci bir randevu verilecek. Bu randevuda emekliliğinizle ilgili tüm detayları sosyal güvenlik uzmanlarımız anlatacaklar. Eğer siz uygun görmeniz halinde ve şartları taşıyorsanız sizin adınıza Uzmanlarımız Sosyal Güvenlik Kurumu'na giderek tüm müracaatlarınızı yapacak, tüm dilekçelerinizi verecek, tüm formlarınızı dolduracak ve sizi emekli maaşınıza kavuşturacak. Bakın, Türkiye'de emeklilik başvurusu çok çok önemli bir konu. Eğer yanlış bir dilekçe verirseniz, eğer dolduracağınız formlardan bir tanesinde yanlış bir kutucuğu, yanlış bir yeri işaretlerseniz devlete ödeyeceğiniz para iki katına çıkıyor, alacağınız maaş da yarıya düşüyor. Onun için hayatta bir sefer olan bir konu için mutlaka uzmandan görüş almanız gerekiyor, danışmanlık almanız gerekiyor. Şimdi Türkiye'ye gidiyorum deseniz vakit, zaman, para dedik değil mi? Artık bunları bir kenara koyuyoruz. Bu emeklilikle ilgili yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız arasında şöyle dedikodular dolaşıyor. Yok işte Ali bunu dedi, Veli bunu dedi, şu şunu dedi gibi kulaktan dolma bilgiler. Artık Ali bunu dedi, Veli bunu dedi dönemini kapatıyoruz. En doğru emeklilik bilgilerini, en doğru emeklilik başvurusunu aşağıda görmüş olduğunuz telefon numarası üzerinden alacaksınız ve uzmanlarımız sizinle görüştükten sonra tüm müracaatlarınızı yapacaklar. Değerli izleyicilerimiz, biz bu hizmetle aynı zamanda yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın birilerine 2-3 bin euro en az emeklilik danışmanlığı ücreti ödeme dönemini bitiriyoruz. Bunun yanı sıra vatandaşlarımızın kapı kapı gezme dönemini de bitiriyoruz. Türkiye'ye gitmelerine de artık gerek bırakmıyoruz ve tüm vatandaşlarımız için bu müracaatları Emekli TV'nin sosyal güvenlik uzmanları yapacaklar. Bakın, bir tek kişi sadece 150 euro ödeyerek bu hizmetten yararlanabilecek. Eğer siz şimdi WhatsApp'tan ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye mesaj atarsanız arkadaşlarımız size hemen bir hesap numarası verecekler ve siz ister Türkiye'den isterseniz yaşamış olduğunuz ülkeden 150 euro ödediğinizde kıymetli izleyicilerimiz size bir randevu verilecek. Randevu günü uzmanlarımız sizinle görüşecekler. Görüntülü bir şekilde WhatsApp'tan yüz yüze görüşme sağlanacak ve ardından da değerli izleyicilerimiz sizin için emeklilik planlaması yapılacak. Sizin emekliliğinizle ilgili çalışma yapılacak. İkinci randevu verilecek. İkinci randevuda uzmanımız sizin en kolay şekilde nasıl emekli olacağınızı size tek tek anlatacak ve siz şartları taşıyor ve eğer emekli olmak istiyorsanız da bununla ilgili tüm müracaatları Türkiye'ye gitmenize gerek kalmadan uzmanımız sizin adınıza yapacak. Özellikle hanımlara buradan bir müjdeyi daha vermek istiyorum. Hanımlar, biliyorsunuz bizim toplumumuzda maalesef, üzülerek anlatıyorum bunu, hep ikinci planda bırakıldı. Beyler alınmasınlar, bu bir gerçek.
Hanımlar belirli bir yaşa gelir, geriye dönüp bakarlar, ömürlerini ya eşlerine vermiştir ya da çocuklarına ömürlerini feda etmişlerdir. Elde avuçta hiçbir şey yok. Onun için bu büyük hizmetten yurt dışında yaşayan hanımefendilerin, evet hanımefendilerin özellikle yararlanmasını istiyoruz. Çocuğu olan hanımlar Türkiye'de çok daha kolay emekli olma hakkına sahipler. İster çalışın, ister çalışmayın hanımların Türkiye'de emekli olma hakkı mevcut. Onun için değerli izleyicilerimiz, hanımlara %50 indirim yapıyoruz. Eğer hanımlar eşleriyle beraber ya da bir tanıdıklarıyla beraber emeklilik danışmanlığı almak isterse %50 indirim hakkı var. Normal şartlarda iki kişi 300 euro yaparken iki kişi için sadece 225 euro ödeyecekler. Başka ek hiçbir ücret yok. Ne önce ne de sonra. Eğer tek başlarına almak isterseler 150 euro ama eşiyle ya da bir tanıdığıyla almak isterse bu hizmeti 225 euro ödeyecekler. Evet değerli izleyicilerimiz, siz geleceğinizi garanti altına almak istiyorsanız artık düşünme zamanı değil, artık harekete geçme zamanı. Bu büyük fırsattan sınırlı sayıdaki yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız istifade edecekler. Bunun yanı sıra genç kardeşlerimiz için de büyük bir fırsat sunuyoruz. Gelecekte bir gün gelecek. Eğer yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızdan genç kardeşlerim ben emekliliği ne yapacağım, emeklilik bana lazım değil diyorsa yanılıyor. Yarının ne olacağını bilmiyoruz. Emeklilik ömrümüzün sonuna kadar almış olduğumuz garanti bir para. Vefat ettikten sonra da çoluk çocuğumuza, eşimize kalan bir güvenilir bir garanti para. Şimdi diyelim ki örneğin 9.000 lira emekli maaşı alıyorsunuz Türkiye'de. Yılda ne yapar? 108.000 lira. 5.000 euronun üzerinde bir para. Her yıl izne gittiğimizde bankamızda 5.000 euro hesabımızda bulunsa kötü mü? Alın bu parayı sevdiklerinizle yiyin, için ya da biriktirin, ne yaparsanız yapın. Para sizin paranız. Şimdi bazı izleyicilerimiz bu paraları beğenmiyorlar. Saygı duyuyorum, bir şey söylemiyorum ama Almanya'da, Fransa'da, Hollanda'da ya da nerede yaşıyor olursanız olun hangi ülkede emeklilik maaşı yüksek? Bir kişi söylesin bana. Ama garanti bir para. Onun için değerli izleyicilerimiz bu büyük fırsattan mutlaka istifade edin. Genç kardeşlerim, siz de bu büyük fırsattan istifade edebilirsiniz. Hem anneniz babanız için, hem eşiniz için, hem de kendiniz için emeklilik planlaması hizmeti alabilirsiniz. Nasıl emekli olacaksınız? Ne zaman emekli olacaksınız? Şimdiden emekliliğe hazırlanmak için ne yapmanız gerekiyor? Hangi adımları atmanız gerekiyor?
Bunların hepsini uzmanımız sizin için yapacağı özel bir çalışmadan sonra ortaya çıkartacak. Siz de geleceğinizi garanti altına almak için bir adım atmış olacaksınız. Artık düşünme zamanı değil, artık harekete geçme zamanı. Hemen şimdi ekranın altında görmüş olduğunuz +90 505 945 54 54 WhatsApp hattımızla iletişime geçin ve ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum ya da ben ve eşim ya da biz aile olarak emeklilik danışmanlığı almak istiyoruz diye yazın. Şunu da hatırlatıyorum. Aile indirimleri var. Bu indirimlerden de yararlanabilirsiniz. Evet değerli izleyicilerimiz, şimdiden tüm vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Gerek ana vatanımız Türkiye'mizden gerekse de yurt dışından beni izleyen herkese güzel bir gelecek diliyorum. Sevdiklerinizle beraber mutlu günleriniz olsun. Hoşça kalın.